Merhabalar, ben Nazlı Doğan. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yanıma annemi aldım. Sol yanımda annem, sağ yanımda oğlum diye biz yine mahalle kat, ma, kat, ne derler? Tüm aile karşınızdayız işte, yani adı neyse işte bilemedim.
Ay canım, yeni trend çekirdek aile diyeceksin.
Ay çekirdek aileymiş kız. Aa bunu yayınla bak, bu güzel oldu. Çekirdek aile. Hı hı, evet. <laughs> Şu an çok manidar görünüyorsun.
Çok manidar.
Annem laf sokmayı inan, inanır mısınız hiç sevmez. Tarzı değil bir kere yani.
Hiç. Usul usul.
Usul usul tatlı. Neyse tatları tuzları aldık zaten yanımıza, değil mi?
Aldık. Hadi bakalım.
Valla dün gittik Makro'ya. Aldım annemde böyle bir güzel gittik, bir şeyler aldık. Sizlerle beraber deneyelim diye de hiçbirini açmadık. Bekliyoruz sabırsızlıkla. Çok heyecanlı mısın?
Çok.
Böyle de ya.
Tatlı benim <laughs> vazgeçilmezim bir gözüm tatlılarda.
Yani sevgi dolu bir insan sonuçta. <laughs> Evet. Bilal sen hazır mısın?
Ben çok hazırım. Merak ediyorum. Acaba hepsini.
Ben çok merak ediyorum. Çok enteresan. Fişi de getirdim, yemin olsun sizlere göstereceğim. Bak. Bak elimde hepsi, hepsi bize belgeli. Evet, neyle başlıyoruz? Ne diyorsun? Tatlı tuzlu.
Vallahi canım tatlıdan yana.
Şaşırdım.
Hayır.
Bilenler bilir anne. Şuna başlayayım mı?
Evet.
Bir tatlı gibi görünen iki tane şey var zaten.
Lütfen.
İki üç tane var.
Olsun.
Olsun.
Gene de tatlı.
Bak adını adını tövbe okuyamam ben bunların hiçbirini yani. Kimse kusura triple chocolate chocolate bir şey yazıyor. Neymiş bak, cookies.
Evet.
Ekstra.
Yani resimlerinden hareket ederek.
<laughs> Bakayım. Sütlü çikolatalı, beyaz çikolata parçalı, bitter çikolatalı, çıtır bisküvi.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
İçindekileri hiç girmeyelim, çikolata, kalori falan öl bit yani. Hazır mısın? Açıyorum.
Çok.
Hili hili Antep. <laughs> Diye bilmiyorum ama sabahtan beri Antepli söylüyorum. Diyorlar ki Antepli geliyor ondan. Annem diyor ki Antep sofrası yok mu buralarda?
Hadi bakalım.
Biz burada bunları koyduk, kadının aklı Antep sofrasında. Aha bak değişik. Aa.
Aa.
Şunları şöyle gene temizleyeyim de atayım da. <laughs> Vallahi kendi ellerimle yapmışım gibi.
Evet canım, ben başlıyorum.
Bak bakayım.
Hmm.
Ben de bakayım.
Şöyle bir şey.
Karşınızda yiyeceğim ama ya.
Önce tadına bakalım.
Aha.
Bence muhteşem.
Ben sevdim. Vallahi.
Kesinlikle çok güzel.
Bak bu akşama yok, ben size söyleyeyim.
Ben bunun hepsini yerim.
<laughs>
Yani olağanüstü.
Bakayım kaç tane var içinde? üç, altı,
Suna ölçülerine bakıyorum canım. Aynısını yapalım bugün.
<laughs>
<laughs>
sekiz tane var içinde. Paketin içinde sekiz tane çıkıyormuş.
Bisküvi, karamel.
Değil mi bak? Bol çikolatalı.
Son derece lezzetli ve bol çikolatalı.
Ama güzel. Tam senlik.
Kesinlikle çok güzel.
Bir, içinde çikolata parçaları falan da var.
Aynen.
Ben o yüzden beğendim. Bu kadar güzel bir şey beklemiyordum vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Muhteşem.
Ama güzel. Biraz daha iyi var.
Denenebilir ve çok güzel.
<laughs> Sağ ol canım. Ay oğlumun da bak ıslak mendillerini kullanıyoruz.
Bence şahane.
Bu da al canım. Çekinme ya. <laughs>
Tabii canım.
Şimdi ben böyle yarım bıraktım buraya bakmayın. Biraz sonra kahve yapıp hepsini yiyecek değil mi?
Kesinlikle.
Tamam tamam size de vereceğiz.
Bak paketi ben alacağım kenara.
Ekibe de vereceğiz. Tamam şöyle koyayım. Evet. İlk başa, ilk şeyimiz başarılı bence. Değil mi? Doğru tercih etmişim.
Bence de çok beğendim.
Tamam.
Başarılı.
Şimdi e, ağzımız çok tatlandı. Şimdi birazcık ağzımızın tadı bozuldu. Şimdi ne açalım? Hadi seç hadi.
Seçelim.
Hadi seç. Gönder gelsin.
Hadi gönderdim.
Bakın. Vallahi Dolce Molce diyor. Tek okuyabildiğim kısmı <laughs> Dolce yani ya. İtalyan. <laughs> Vallahi
Antepli'den sonra İtalyan olmadı da.
ben hele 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 Antepli.
Neyse.
<laughs> Kız kesin Antepli geliyor bak yemin. Aysun hazır mıyız düğüne? Aa,
Her zaman.
Çok hazırız.
her zaman. <laughs>
Vallahi dünden hazırsınız siz değil mi? <laughs>
Biz hep hazırız Antepli.
Geliyoruz desinler, ben hemen vereceğim.
Ay şimdi dur biraz dedikodu anlatabilir miyim Suna? Suna da arka fonda kesiyor. Suna da bilenler biliyor daha önceki zamanlardan. Gelmişti kışındı. Yani sen de iki kere geldiği için anca bir yazda bir kışta var yani. Neyse işte oğlanın düğünü vardı Suna'nın. Çocuk da işte böyle Almanya'da falan sürekli yurt dışında. Annem şey diyor, ne diyorsun? <laughs> Anlat anlat. Hadi gizlimiz saklımız kalmadı.
İstemeye gelirlerse ya da beğenirlerse hiç zahmet etmesinler. Uçak biletlerini alıp ben göndereceğim Aslı'ya.
Böyle de evladımla düzgün bir insan olmaz.
Hiç zahmet etmesinler.
Masraf yapmasınlar.
Tabii tabii
Düşünceli.
Ay çok düşünüyorum.
direkt. Direkt gönderecek yani.
Düşünceli kaynak.
Yazık yani.
Niyeti bozdu. Neyse İtalyanlara İtalyan da olur kız bak. O Suna şu aklında olsun İtalyan da olur.
Yok canım.
<laughs> Hele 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 İtalyan.
Hele hele İtalyan olur ya.
Bu kadar ses yap ameliyatı yaptırdım. Bir tane teklif gelmedi arkadaş. Gitti paralarım gitti. <laughs> Hili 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 Antepli.
E, elinizdeki
Oğlum.
Bence bu da tatlı bir şey.
Bu da tatlı ya.
İtalyan e, badem kurabiyesi.
Neymiş?
İtalyan badem
Ya ben tatlıyı
Bak Aysun geldi
kurabiyesi.
bilirim ya.
arka fon. Vallahi alacağım benim.
Ben tatlı bilirim ya.
Yani bence de bu da tatlı. Al sen de ye oğlum. Al sen de ye. Benim oğlum yiyecek.
Hazır değil.
Aysun'a git götür yedirsin sen. Şu paketi de indireyim de.
Evet tatlı.
Protez olanlar dişinde yemesin. <laughs>
Bence de yemesin ama lezzetli.
Tarçın bile zor yedi.
Kıtır kıtır. Şeye benziyor. Divanda verirler bunu. Değil mi? Divanların.
Kahve yanı
Tam kahvenin kurabiyesi.
kurabiyesi. Favorim birinci.
Aynen ama güzel tadı ama şey biraz daha böyle tatlı tuzlu karışık gibi.
Gibi.
Ama şey değil. Ne derler? Kahveyle mis gibi gider. Yüzde iki bir şey var diyor ama ne olduğunu bademli falan diyor. Yüzde yirmi iki badem diyor herhalde bu. Şuradan badem olur. <laughs>
Yok, bence yenilebilir. Son derece lezzetli. Tam kahve yanı bisküvisi.
Algılarım açık bir insanım yani.
Yani
<laughs> Şunun badem olur hıp diye anladım.
Sanıyorum tatlı faslımız bitti.
Tarçın yemedi. Tarçın yemedi.
<laughs>
Tarçın hayır.
Olan benim laminelerim olacak bir şey. <laughs> Hüseyin hocam geliyorum haftaya.
Şunu merak ediyorum.
Ay.
Bu bol baharatlı, bol Antepli, bol acılı.
Hele hele <laughs> Bak Antep'e doğru adım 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 ben. Ay. Ya da Antepli olması şart değil. O bütün yöre olur o orada. Ben zaten oralardan seviyorum. <laughs>
Aşırı seviyorum.
Tabii.
Ay bayılırım.
Aynen.
<laughs> Daha önce kötü bir tecrübem var ama olsun. Aşireti görmek kısmet olmadı.
Olsun.
<laughs> Aşiret diye gittik hiçbir şey göremedim. Yani size adını gene okumayı çok isterdim ama göstereyim de yalandan da olsa. Torres Selecta. Yani bu kadar işte yani. Gör sen de gör canım benim. Bak oğlum nasıl heyecanla bekliyor. Ben içinde inan, inanmazsınız acı biber oldu. <laughs> Şıp diye anladım. Bu çekim protezleri <laughs> protezleri olan bir insan çok önemli.
Açmak biraz güç gibi.
Açar mısın canım benim?
Deneyeceğim.
Hili hili hili. Bunu yememek için yapmış herhalde, yemeyin diye. Annem de önce inceltti paketi çakal.
Yani deniyorum.
A few minutes later.
Başarabileceğim konusunda çok emin değilim.
Ver ya, dişimle yırtacağım eski. <laughs>
Patla, patlar mı?
Ne bileyim ya, ver ver.
Yok patlamaz ama sorun biraz. Açılması.
Allah Allah.
Sizle mi uğraşacağım? <laughs> Hili hili. Aha Lay's'e benziyor. Lay's diye vermişler bunu.
Aa, Lay's gibi.
Bak bakayım tadına.
Evet.
Hadi önce sana vereyim.
Cips.
Acıdan eser yok.
Acılı olduğu söylenemez.
Neden?
Sanıyorum biber cipsi bu. Bu.
Bizim Lay's baharatlı daha güzel.
Evet.
<laughs> Bu kadar para verip kazıklanmayın, ben size söyleyeyim. Al annem al.
Bence tatlı ve tuzlu arası. Hani sadece tatlı, sadece tuzlu gibi nitelendirilmez.
Ne?
Güzel bir tat.
Tarçın gene evden. Katır katır yedi.
Tarçının yemediği bir şey düşünemiyorum.
Aysına dönerek ye. Bir yandan yerken bir yandan da Bilal'e fiyatları sordum. Fişi ona verdik. Torres ne kadarmış?
Cips.
Nazlı Hanım bu cips otuz beş doksan beşmiş.
Bizim Lay's kaç paraydı ben bilmem fiyatları.
on lira.
Bence çok fazla.
Vallahi Lay's daha güzel.
Tad olarak gerçekten daha güzel Lay's'ler.
Lay's mi daha güzel, bu mu daha güzel?
Lay's güzel.
Lay's daha güzel.
Bence de.
Kesinlikle.
Bu Torres'i eledik o zaman.
Evet.
Ben Pringles'a pahalı diyen bir insanım sonuçta.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle eledim.
Cimrilim de doruklarım diye. Neye devam ediyoruz anneciğim? Söyle, seç.
Şimdi şunu bir görmek istiyorum.
Şu mu?
Evet.
Tamam, adı neymiş?
Meyveli şeyli bir şeyler görünüyor.
Wasabi cipsi diyor. Sushi ne kadar seviyorsam wasabi'yi o kadar sevmiyorum arkadaş. Kaç para Bilal? Gönder gelsin. Bak oğlum nasıl heyecanlı bekliyor.
Bakıyorum.
Nasıl heyecanlı bekliyor. Neyse biz böyle açalım. Neyse bu kolay açılıyor. Aha dur, bunun rengini göstermem lazım.
Yeşil adeta.
Aynen. Bak.
Hmm, çok ilginç.
Gel bakayım. Bak aha yeşil. Bakıyorum. Bundan az alayım da ne olur ne olmaz.
Bence az öncekinden daha güzel.
Bir fazla şey.
Fazla aromatik.
Çok aroması var ama.
Keskin bir aroması var.
Tarçın da vereyim mi?
Lakin az önceki cipsle mukayese bile edemem. Bu daha güzel.
Edemem.
Kesinlikle.
Bana fazla. Yani ben bunu yersem bunun yanında bir litre falan kola içerim ya. <laughs>
Yok. Yani daha bir aromatik, daha bir cips.
Aroması çok fazla. Aroması tam böyle baharat baharat geliyor.
Baharat baharat. Ben baharatı fazla tükettiğim için yani baharat baharat bence çok daha güzel.
Aynen. Al oğlum sen de bak bakayım tadına.
Bu benim fikrim.
Aysun abim sen ver. Hem de bak bakayım oğlum yerken ağız şekli ne oluyor. Bakayım o beğenecek mi? Kaç paraymış bu?
Bunun fiyatı elli yedi T L.
İlk ve son yiyişimiz.
Yani.
<laughs> İlk ve sondur eve girecek.
Yani
Bak gözlerim almadı demezdiniz yani.
hani
Para yalan söylemiyor yine. <laughs>
O aromanın bir bedeli varmış.
iyi mal iyi para. Aromanın bir bedeli var.
Vallahi yemin olsun para yalan söylemiyor. Yer misin sen daha ye? Görürsün.
Bunu yerim. Güzel.
Yani elli yedi liranızı kayarsanız bilemiyorum. Karışmak gibi olmaz. Buyurun yiyin yani, afiyet olsun.
Tarçın sevmedi bunu.
Sevmez de böyle baharatlı çok ona.
Sevmedi değil mi?
Bir su içeceğim, içim yandı wasabi'den. Kız şuraya iki tane sushi söyle, bir California roll, bir yılan falan söyleyeydik de gömerdik yani. Yılana da bayılırım. Annem şeye baktı bak, eli ona gitti. Onu ama evde içeride deneyeceğiz.
Bak bu detoks çorbası diyor zaten.
Bunlardan sonra ihtiyacımız olur diye düşündüm de ben. <laughs>
Bence de kesin.
Bizde hiçbir şey boşa değil. Lifeco'nun detoks çorbası pancarlıymış. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Daha önce denemedim ben bunu ama bunu içeriz.
Denemeye değer.
Bu kadar yiyecekten sonra bizi bu paklar. Neyse şimdi geçiyorum.
Hemen onun fiyat bilgisini vereyim o zaman.
Ver, ver. Kaç paraymış Lifeco?
Evet.
yirmi beş lira.
Aa, çok fazla.
Yani. Pancarın kilosu kaç?
Yani şu mevsimde yedi lira, sekiz lira.
Gidin evinizde yapın yani. <laughs>
Yazık günah.
Yok yok böyle pratik ama yani işe gidenler için falan.
Tabii ki yani kullanılabilir, değerlendirilebilir, fikir olarak bulunabilir ama değer mi kısmı tartışılır.
Dışarıda yiyeceğiniz zararlı yiyeceklerdense çantanıza bir tane atın, bence güzel. Ve bence or yani şey daha organik de bir şeye benziyor.
Yani
Pirinç unu var içinde, besin mayası diyor, bilmem ne falan. Hele ne oluyor amca?
bence şunu denemeliyiz.
Göz yağı. Bu mu?
Evet.
Yine eli pancara gitti. Bak pancardan pancara geçtik. Yani en azından bunun glutensiz ve vegan olması benim ilgimi çekmişti aslında şeylerde, ürünlerde, reyonlarda.
mister Flirt. Yani öyle bir şey olduğunu düşünmek istiyorum. Nasıl anneciğim?
Bence cips türü bir şey diye düşünüyorum.
Evet. Ben Blue bir şey diyor bana.
Pancarlı olabilir. Hani biz de pancar çeşit şeylerini kullanırız zaten yani.
Mezdir ne, ne olduğunu bilmiyorum.
Vegan galiba o.
Vegan.
Vegan.
Tamam. Rengini göstereyim.
Çok ilginç.
İnsanı yemekten soğutur. Bu nasıl bir renk arkadaşım ya?
Ama deneyeceğim.
İştahsızlığımın yani. Sizde hiç. Şu çekim için nereye kalktım diyor misiniz? Güzel kız.
Hayır, kötü değil.
Tatsız tuzsuz bir şey. Ah bunu yersin.
Yenilebilir.
Bu biraz böyle doğal bir cipse benziyor.
Bence daha doğal.
Çok belli. Vegan olduğunu anladık.
Daha doğal. Daha yenilesi.
Mavi mısırlı cipsmiş.
Bence yenilebilir.
Güzel.
Güzel.
Oğlum yedi bak. Wasabi yememiş. Çok baharatlı geldi mi?
Yani tercih edilebilir.
Bu kaç paraymış Bilal'cim?
Neden olmasın?
Gönder gelsin. Gönderi göstereyim, bir daha göstereyim.
mister Green Chips kırk beş doksan.
Belki zor. <laughs>
Nedense.
Alacağım yani.
Yok, tamam, teşekkür ederim.
Çok sevdi belli. <laughs>
Yok, gerçekten yenilesi. Şu ikisini çok beğendim.
Değil mi?
Evet, yani şundan daha çok beğendiğim kesin.
Dökme anneciğim. Evet bu çok şey. Baharatsız.
Yani.
Ah. Neyse oğlum veganı yedi, şükürler olsun. Ay bir çikolata yiyelim, içim şişti.
Şundan çok emin değilim. Bence de.
Bak bu ne? Bu da Hindistan cevizi, kokonat kokonat diyor. Yani tek bildiğim şey o.
Yani.
Gönder. Gördün mü? Gördün mü? Tamam. Bu çikolata, bak buna iki tane aldım.
Evet.
Evet.
Bir tane daha var bak. Bak paraya kıydım bak, iki tane daha aldım. Hadi sen onu dene, ben bunu deneyeyim.
Deneyelim.
Ay. Ay. Bunu da çikolata diye satıyorlar işte. Buldun mu adını?
Buldum.
Yani. Kaç para?
on iki doksan beş.
Ya bu ucuz. Çikolatadan başka her şeye benziyor.
Gofret gibi mi? Yok, çikolata mı?
Hindistan cevizi parçalısı. Parçalı. Annem bunu hayatta sevmez. Evet haklısın. Uyarı geldi şu. Bu şey. Al. Hindistan cevizi ya bu bildiğin.
Hindistan cevizi.
Çikolatayla uzaktan yakından bir ilgisi yok.
Bence çikolata değil.
Oğlum kopar, hepsini mi vereyim, ne yapayım?
Protein bar falan herhalde. Bar mı?
Evet, protein bar gibi. Tercih eder miyim? Ben çok tatlı sevdiğim için çok tercih edeceğimi zannetmiyorum. Buram buram Hindistan cevizi alıyorum.
Hindistan cevizi.
Onun dışında başka bir şey alamıyorum maalesef.
Evet.
Denemek isteyenler bilemem. Ama benim için
Damak yiyeyim fıstıkla. <laughs>
Çok tercih edilesi değil.
Ay içim bayıldı vallahi. Ay, biz tatlı yedik, bir tuz yedik. Git su iç anneciğim, için yandı. Şunu deneyelim mi? Bak bunu gösterelim.
Evet, lütfen.
Bak gönder gel, gönderdim gelsin. Sen de gönder gelsin. Bak tadına bak.
İsmini bana okuyabilir misiniz Nazlı Hanım?
Ne? Arne Boldi. <laughs> Kolay.
Bence karidesli cips.
Nuvole de Drago. <laughs> Ya bilmem. İtalyan sevgimiz olmadı ki bize öğretsin.
Tabii.
Ay biz Antepli'yi bulamadık daha. İtalyan'ı nereden bulacağız? Kim kaybetmiş ki ben bulayım yani. Ben anladım karidesli oldu. <laughs>
Karides cips.
Aa bak. Şöyle size göstereyim ya da bak açıyorum. Bak. Interesting.
Çok emin değilim.
Karidesin her türlüsü yenir ya.
Buz parçacıkları gibi.
Bir şey olmuyorsa güzeldir. Bak yedi güzel. Bu da güzel ama yani. Karides marides pek aram, araması gelmiyor bana. Sana geldi mi?
Hiçbir şey hissetmedim. Sanki patates daha çok ağırlıklı gibi. Çok ilginç bir şey.
Ne? Ha şimdi birazcık aldım ama.
Çok bayılmamakla beraber.
Bak bunu sevdi nasıl <laughs> geliyor. Allah'ım. İlker görmesin vallahi beni vuracak.
Tarçın çok mu güzel?
Karides var, güzeldir tabii.
Beğendiniz mi?
Çok sevdiğimi söyleyemem.
Hmm.
Karidesli bir cips diyor. Ben daha çok patates tadı gibi bir şey aldım.
Karides tadını çok almıyorsun. Arama çok gelmiyor.
Karides tadı almadım. Tercih eder miyim?
Sevmek mi dediniz? <laughs>
<laughs> Tarçın belli ki çok sevdi ama yok.
Senin kurabiyeni ben sana vermedim mi sen onu ye diye? Ha? En çok Tarçın bunu sevdi. Bak be kaç paraydı bu?
En çok Tarçın sevdi ve fiyatı kırk üç buçuk.
Ucuz bir şey sevmez. Zaten burada ucuz bir şey de göremedik de yani daha.
Gerçekten öyle.
Bak en sonunda söyleyeceğim fiyatı. Dur şunu yiyelim artık. Tatlıya geçelim, içim bayıldı.
Ay bence de tatlı.
Bu da Michel. Bak nasıl okudum hemen. Bu da herhalde işte şey kurabiyemsi cookie moki falan filan.
Tereyağlıymış sanırım o.
Yapma ya. <laughs> Vallahi yaparken orada değilim, bilmiyorum.
Bilemiyorum ismini.
<laughs>
Tarçın hayır.
Tarçın buraya gel, buraya gel, buraya gel. Al tamam, al karidesini de al, yürü git. Hadi.
Hadi öbür taraftan alıyorsun.
Gel buraya, gel buraya. Gel burada, gel.
Koş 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 koş.
Vallahi karidese geliyor bize değil şu an. <coughs> Hele hele hele. Paketin de canını okumuş olmam peki. Anneciğim paketi al ya, paketi al git istersen daha kolay. <laughs> Ay bir yandan da oğlum besliyorum. Ne yapabilirim yani? Ah burada ya. Hep büyüsün gelecek Allah'tan. Bunun içinden paketi biraz hırpalamış olsam da paketi tekrar göstereyim. Böyle kendi şeylerinde ayrı paketleri var. Böyle üç paket yapmışlar. Bak göstereyim. Böyle üç paket. Hijyenik gördüm markayı.
Bir şey.
<laughs> Ay şuna diyorum. Çoluğa çocuğa verin mahallede gidermiş. Burada ne var?
Tereyağlı ve deniz tuzlu.
Deniz tuzu.
Tatlı tuzlu bir kurabiye gibi şey yapıyorum.
Bakayım oğlum yiyecek mi? Al.
Tadından henüz emin değilim. Bence muhteşem.
Bence de çok iyi.
Muhteşem bir tat.
Yılan.
Gerçekten tatlı tuzlu karışık.
Güzel ama çok güzel. Bunu yerim.
Olağanüstü.
Bu kaç paraymış?
Kesinlikle süper bir tat.
Hemen fiyatına bakıyorum. otuz dokuz doksan.
Bu güzel. Bir de şey de güzel. Bu tam arabaya koymalık. Böyle at paketler arabaya.
Kesinlikle
Yolda atıştır git.
Yolluk.
Yolluk.
yolluk vallahi gerçekten çok güzel. Tadı muhteşem.
Anlayacağım.
Tatlı tuzlu ama yenilir. Çok beğendim.
En beğendiğimiz bu oldu gibi duruyor şu anda.
Evet bu çok güzeldi.
Bence final oldu. En beğendiğimiz bu oldu.
Daha final değil. Daha bir tane daha wasabi var. Öyle nerede kurtulmak? Nerede nerede? Wasabi siz nerede? Her yere döktüm.
Tatlı anlamında söylemiştim.
Evet tatlı. Aa yok, daha bir tane daha tatlımız var.
Var mı?
Paraya kıydık diyoruz burada, inandıramıyoruz. Dur bunda ne olduğunu göstereyim. Bu da gene wasabili bir şey. Oh, yavaş ya. Garip sesler ondan çıkıyor bir zahmet. Bak kıtır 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 tarçın. Bak oradan bulmaya çalışıyorum. Bir şey tarçın seviyorsa anlayın ki tadı güzeldir. Bu da konserve gibi. Aha! Konserve gibi dedim, konserve gibi çıktı. Bu ne kız, nohuttan hallice?
Nohut. Bence nohut.
Yapayım. Ay.
Soslu nohut.
Evet. Wasabili gene.
Yani leblebi kıvamında.
Leblebi gibi. Bilmiyorum anneciğim bu acı.
Yok, kötü değil. Ben kötü bulmadım.
Wasabi'yi yani kurabiyede de sevmiyorum. Cipse de sevmiyorum. Nohutta da sevmedim. Gene sevmedim. <laughs>
Yok, bence güzel. Yenilebilir.
Baharat sevenler için güzel. Evet yani güzel bir atıştırmalık aslında.
Baharat sevenler için tercih edilebilir bir şey.
Bu kaç paramış Bilal?
elli yedi buçuk lira.
Aman Allah'ım. Çok fazla ama güzel.
Yedin mi oğlum kurabiyeni? Al bunları da sıyır. İç çıkarma başına. Evet şimdi geldik. Yine tatlılardan devam.
Evet, güzel.
Ay finali de gene çikolatalı yapalım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik. Bu da bitter mi, bitter mi? Bu da şey strawberry ile yoğurtmuş işte. Bakalım bunda umudum olabilir.
Bence çilekli ve şeyli bir karışım, bitter karışım bir şey.
Bakalım bak normal bizim bildiğimiz tamam hallicesi diye.
Hele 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 Antep.
Ben deniyorum hemen.
Dene bakalım hemen.
Tarçın merakla bakıyor.
Yumuşak geçti.
Yorumunuzu merak ediyor Tarçın.
Eti puf gibi.
Aynen. Aferin kız, güzel tat. Bak nasıl biliyor hepsinin tadı, bak çakal.
Hı hı. Eti puf gibi.
Gel buraya gel gel.
Son derece yumuşak. Kesinlikle yenilebilir muhteşem bir tatlı.
Gel sana karidesli vereyim. Gel buraya. Güzel. Hafif gel.
Hafif ama çok güzel.
Tadı güzel. Yani çilek aroması ben.
Hani dondurma niyetine yiyebilirsiniz, tatlı niyetine yiyebilirsiniz, magnolia niyetine yiyebilirsiniz.
Evet, dolaba koy, dolaba yerinde gider valla. Kaç para bir şeyler? Abi
Bence çok yönlü.
kırk yedi buçuk T L.
Fakat gerçekten çok güzel. Kesinlikle. Ben çok beğendim. Evet, buna hayır diyemeyeceğim.
Yani ben bu çikolata şeyleri çok sevmiyorum. Ben damak fıstıklı. <laughs>
Çikolatalıları ben seviyorum.
Ben onu seviyorum.
Antep fıstığı seviyorsunuz.
Ben... <laughs> Kız ben bu gerçeği bugüne hiç fark etmemiştim. Gel aferin, bu gerçekten bizi aydınlattın şu an. Aynen.
Bence şahane bir tat.
Antepli hayranlarıma duyurulur. <laughs> Bekarlar yazsın diyormuş. Vallahi her tarafı da oğlum kurabiyeleri döktü ama neyse.
Ee,
Vallahi en beğendiğin hangisi oldu?
Bence muhteşem.
Söyle bakayım.
evet, favorinizi soracağım size. Favoriniz hangisi?
Yani ben tatlı seviyorum. Kesinlikle finali ve kapanışı bununla yapabilirim. Muhteşem.
En son yediğimiz çikolata.
Evet. Yani favorim çikolata.
Nazlı Hanım.
Benim favorim şu deniz tuzlu olan ya.
Hepsi birbirinden ayrı lezzetler.
Ama bak şunlar da güzeldi. Bunun paketini yok ettik ama bu ilk yediğimiz o çikolatalı hani gofret
Evet.
Kurabiye.
gibi olan, kurabiye gibi olan, cookie olanlar güzeldi.
Evet.
Ee, şu biraz sert. Bu gerçekten hani hiç o anlamda ama tadı güzel aslında ama sert.
Kesinlikle.
Ama yine de şu gerçekten hani benim böyle arabada gerçekten çok rahat tüketebileceğim bir şey. Çünkü hani uzun yola gidiyorum sürekli.
Tüketebilirsin.
Hep yollarda, İstanbul'da bir yere gitmeye gerek yok. Zaten İstanbul'un kendisi yeterince kalabalık trafik. Dolayısıyla bu anlamda benim işime gelir. Tadı da güzel. Hani şekeri de dengeler.
Ama tatlı anlamında sorduğun zaman ya da ben tatlıyı çok sevdiğim için benim favorim kesinlikle çikolata.
Cipslerden en çok hangisini beğendin?
Ya cipslerden şunları pek sevdiğimi söyleyemem.
Tam wasabi beğendin değil mi?
Yine de sevdiğim wasabi olan ve ben şunu da hiç kötü bulmadım.
O
Onu da sevdin sen.
Evet.
bezelyeliymiş.
Ee, yani e, leblebi tadı, nohut tadı, baharatlarla böyle harmanlanmış bir şey. E, bence yenir mi? Evet, son derece güzel, yenilebilir bir şey.
Bu arada ürünlerimizin arasındaki en pahalı olan o.
Ne lira
elli yedi lira.
Ama elli yedi lira.
İnanılmaz bir şey.
Değer mi? Fiyatına.
Hayır.
Lezzet.
En ucuzu hangisiydi?
Asla.
on iki liraya. Şu on iki liraydı.
En ucuzu evet.
Hindistan cevizi.
O mini.
Yani onu da çok sevdiğim söylenemez. Çikolatanın fiyatı hakkında bilgi sahibi değilim. Ama lezzet olarak tatlı anlamında sevdiğim en muhteşem şey oydu.
Çikolata kaç paraydı? Bir daha bak bakayım. Strawberry.
kırk yedi buçuk.
Evet.
Yani ucuz olduğu söylenemez.
Şimdi Totale bakarsak da bir daha dört yüz yetmiş liraydı değil mi?
Ama değer mi? Değer.
Evet, dört yüz yetmiş bir.
dört yüz yetmiş lira tuttu bunlar. Yani ben klasikçiyim herhalde. Bilmiyorum, tam böyle denemek için güzel ama yani işte es getir yiyelim abi, damak var <laughs> yiyelim yani, dediği gibi Antep <laughs> yani sonuçta. İşin içinde Antep var. Ay bu arada sonra üç gün sonra başlarsınız şimdi Antepli falan yok. Hani esprisine sabah öyle bir şarkı dinledik oradan aklımda. Hala aramalarım son gazla devam ediyor. <laughs>
Yani Allah söyletiyordur.
Hala. Ay evet, o da olabilir, o da mümkün. Neyse efendim, yedik içtik, Allah sizi inandırsın. Ben bir kahve içeceğim, Yusuf kuzacağım ben birazdan. O zaman sana teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğin için.
Kesinlikle ben de teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Lezzetleri gördük.
Oğlum zaten kendini kaybetti yemeklerinde, bir süre yok bizimle. Efendim teşekkür ediyorum. Size teşekkür ediyorum ilk olarak. O zaman başka bir videoda haftaya yepyeni heyecanlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hele hele hele.
Bir tek kendim.
<laughs>
Hele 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 Anteplim, gel yanıma dili tatlım. Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım. Hele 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 Anteplim.